Merhabalar. Çocuklar için süper bir etkinlik yapıyoruz. Az malzeme ile kedi yapacağız. Bunun için bir adet şönil, iki adet oynar göz, bir adet el işi kağıdı veya ince bir karton, makas ve yapıştırıcıya ihtiyacımız var. İlk aşamada kartona daire çizip makasla kesiyoruz. Dairenin üst kısmına bir kalemle yarım daire çizip keseceğiz. Ondan sonra kedinin kulakları için köşelere üçgen çizip içini boyuyoruz. Çocuklar bu etkinliği çok sevecek, ellerinden bırakmayacaklar. Kulaklarını boyadıktan sonra kedinin burnunu, bıyıklarını çiziyoruz. Çok kolay ve eğlenceli bir etkinlik. Çocuklar bunu çok sevecek. Bıyıklarını çizdikten sonra burnu da birleştiriyoruz. Sonra oynar gözün arkasındaki yapışkanı ortaya çıkarmak için arkasındaki kağıdı çıkarıyoruz. Tek tek gözleri yerine yerleştireceğiz. Bunun için yapıştırıcıya ihtiyacınız yok. Zaten güzel bir şekilde tutuyor. Çıkmıyor kolay kolay. Evet, kedimizin kafası hazır. Kedimizin baş kısmı hazırlandıktan sonra dil çubuğu veya bir dondurma çubuğuyla bile bunu yapabilirsiniz. Ee, kedinin kafasının arkasına küçük bir yapıştırıcıyla dil çubuğunu yapıştırıyoruz. İyice yapıştığından emin olduğunuzda artık şönil devreye girebilir. Herhangi bir renk kullanabilirsiniz. Ben pembe tercih ettim. Şönile çubuğun en dibinden sarmaya başlayalım. Boşluk kalmayacak bir şekilde sarıyoruz. Yarısına gelene kadar saralım şönili. İsterseniz renkli bir karton el işi kağıdı da kullanabilirsiniz. Çok güzel olur. Ben beyaz tercih ettim.